Merhabalar hocam, ben Rümeysa Ahsen Çiçek. Bu çalışmada ekip arkadaşımla beraber yürüttüğümüz LGS Sınav Soruları Tahmin Eden Yapay Zeka Modeli projesini tanıtmak istiyorum. Projemiz temelde iki soruya yanıt arıyor. Birincisi, yapay zeka ile sınav sorusu üretimi gerçekten de mümkün mü? İkincisi ise eğer mümkünse bunu LGS gibi ulusal bir sınav yapısına nasıl bilimsel olarak uyarlayabiliriz? İki kişilik bir ekibimiz var. Ben Ahsen Çiçek, veri setinin hazırlanması, temizlenmesi, etiketlenmesi ve model eğitimine uygun hale getirilmesinden sorumluyum. İbrahim Hulusi Oflaz ise araştırma, analiz, yapay zeka modelinin performans incelemesinden sorumlu. Sunumu iki başlıkta incelemek istedim. Literatürdeki bilimsel kaynaklar ve metodolojik olarak uygulama ve görev tanımlarından bahsedeceğim. Öncelikle yaptığımız literatür araştırmasında elimize birçok bilgi geçti ve bize uygun olanlarını eledik. Birincisi, Kıyak ve arkadaşlarının 2023 yılında yaptığı tıp eğitiminde otomatik soru üretimi için Python tabanlı bir sistem geliştirdiklerini gördük. Başarı oranı 1060 adet çoktan seçmeli soruyu 1.7 saniyede üretmiş olması. Kalitesi uzman kardiyologlar tarafından incelenen sorular ufak dil düzeltmeleri dışında gayet yüksek doğruluk oranına sahip olduğu burada göstermekte. Bu da akademik derginin web üzerinde yayınlanmış hali. Şablon tabanlı otomatik üretim hız ve ölçek açısından güçlü bir yöntem olduğu burada kanıtlanmıştır bu projede. Diğer bir projede ise Bulut ve Akyıldız'ın 2024 yılında yapmış olduğu yapay zekanın yalnızca soru metin değil, zorluk derecesinin tahmininin de yapabileceğini kanıtlamış olması. Yöntem ise ChatGPT'ye üretilen sorular psikometrik analizlerle açıklandı. Modelin tahmin ettiği zorluk seviyelerini insan değerlendirmelerin büyük ölçüde paralel olduğu görülmekte. Bu çalışmada şablon tabanlı otomatik üretiminin hızlı ve ölçek açısından güçlü bir yöntem olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda modelin tahmin ettiği zorluk seviyelerinin insan değerlendirmelerinin de büyük ölçüde paralel ölçekli olduğunu aslında gördük. Bu iki çalışma ile birlikte değerlendirdiğimizde yapay zeka modellerinin hem otomatik üretim hem de zorluk düzeyi sınıflandırması alanında ciddi bir potansiyele sahip olduğunu görmüş bulunmaktayız. Ayrıca görsel tabanlı sorular için birazdan bahsedeceğim. GEOS yani SAT sınavlarının geometrik sorularını çözen ilk uçta UCA AI sistemlerini ise %49 doğruluk oranında elde ettiğini görmüş bulunmaktayız. Burada da çıkarmış oldukları akademik makale bu şekilde.
Bu tür modellerin DeepMind modellerinin, yani metin ve şekil verisini birlikte işleyerek karmaşık geometrik soruların insan seviyesine yaklaşan sonuçları elde ettiklerini gördük. Bir başka değinmek istediğim modellerden bir tanesi de Alpha Geometry. Bunu da şu şekilde açayım. Görsel tabanlı sorularda ilk geliştirilen modellerden bir tanesi. Metin ve şekil verisini birlikte işleyerek karmaşık geometrik sorularını insan seviyesine yaklaşan şekilde çözdüğünü burada kanıtlanmış bir şekilde ortaya koymuşlar. Açıklamalarına göre 2020 ve 2022 yılları arasında olimpiyatlarda derlenen 30 olimpiyat geometrisi probleminin 25 problemini yarışma süresi sınırlarında dahilinde çözdüğü. Bu aynı problemlerinde ise altın madalya kazanan insanların ortalama puanlarının da yaklaştığını göstermekte. Bir başka örneğimizde ise Muğla İnnem 2022'de yapılan yapay zeka algoritmasıyla oluşturan ilk online LGS deneme sınavının çözdüğünü görüyoruz. LGS tarzı sorularını yapay zeka ile üretebileceği bu sayede kanıtlanmış durumda. Nazilli Asım Lisesi'nde ise LGS'nin yapay zeka tarafından simüle edilmiş bir versiyonunu öğrencilerin provalarına sunduklarını ve burada çözdüklerini görmekteyiz. Bu da yayınlamış oldukları bir gazete sayfası. LGS modeli geliştirme kısmında biz bu literatürlerden yola çıkarak LGS'ye özel tahmin bir üretim modeli geliştirmek üzereyiz. Projemizin amacı bahsettiğim gibi geçmiş yıllardaki LGS sorularını analiz ederek gelecekteki soru eğilimlerini tahmin etmek ve bu doğrultuda yeni sorular üretebilmek amacına dayanmakta. Metodolojik yaklaşımımızda ise şablon tabanlı otomatik üretim, kıyak ve az önce bahsettiğim arkadaşların 2023 yılında yaptığı akademik çalışmalardan ötürü bizim modelimiz bu yaklaşım soru kökenlerinin yapısal kalıplarını öğrenmek için kullanılabileceğini fark ettik. Örneğin Türkçe sorularının paragraf uzunluğunu, seçenek sayısını veya bağlaç yapıları gibi metinsel şablonlarını çıkarabilir. Bu sayede model LGS formatına özgü soru dilini otomatik olarak öğrenebilir. Zorluk seviyesi ve sınıflandırmada ise Bulut ve Akyıldız'ın çalışmalarını yöntem olarak kullanmayı düşünüyoruz.
Bu yöntemde ise model ürettiği her soruyu otomatik olarak bir zorluk etiketi atayarak kolay, orta veya zor olduğunu anlaşılabilir bir düzeyde sunuyor. Bu tahmin sonradan öğretmen onayıyla karşılaştırılarak sistemin kendini tahmin mekanizmasını iyileştirmesini sağlayan bir model ortaya çıkarmayı düşünüyoruz. Multimodal yaklaşımda ise bunu da GEOS ve Alfa Geometri makalelerinden yola çıkarak ortaya çıkardık. Görsel içerikli sorular için bu araştırmalardan esinlendik. Şimdilik sadece metin tabanlı bir model geliştirmeyi amaçladığımız için ileriki süreçlere destekleneceği şekilde böyle bir entegre etmeyi düşünüyoruz bu modelleri. Veri seti hazırlığı ve görev tanımı bana ait. Buradaki sorumluluğu, bu projedeki sorumluluğum ilk başta da bahsettiğim gibi veri toplama, etiketlendirme, veri temizliği ve standartizasyon, yapı tasarımı olmak üzere benim görevlendirmelerim bu şekilde. Ayrıca Türkçe NLP modellerinin çalışabileceği ve biçimde bir veri standartizasyonu uygulamaya çalışıyorum. Örneğin doğru cevap seçeneği ve yanlış seçeneğin kalitesi gibi önemli olan sadece soruyu çıkarmak değil. Aynı zamanda öğrencilerin mantık derecesindeki soruları algılayıp bu soruların şıkları üzerinden de çıkarım yapmayarak doğru sonuçları sadece bilgi düzeylerinde bulabilecekleri şekilde yönlendirme yapmadan bir şekilde soruları sormaya çalışacağız. Örneğin az önce de bahsettiğim gibi sadece soruları sormak önemli değil. Doğru seçenekli ve yanlış seçenekli soruların da kalitesinin önemli olduğunu burada görüyoruz. Bu veri seti arkadaşımın çalıştığı model eğitimi sürecinde doğrudan bir temel oluşturuyor. Model bu verilerden yola çıkarak yeni sorular üretebilmeyi ve tahmin edilen soru yapılarını geçmiş eğilimlerini karşılaştırmayı hedeflemekte. SWOT analizim bu şekilde güçlü, zayıf ve fırsat ve tehditleri bu şekilde ayırdım. Güçlü yönlerimiz tabii ki de veri tabanı yapısında olması, iyi hız ve ölçeklendirebilir maliyet avantajı burada çok yüksek bir önem arz ediyor. Otomatik müfredat uyumunu da keza ileriki süreçlerde bir müfredat değişikliğinden ötürü soru kitapçıklarının çöp olduğunu biliyoruz. Burada hızlı bir şekilde değişen bir sistem olduğunu öngörerekten otomatik müfredat uyumu aynı zamanda maliyete de girmek üzere bize iyi bir güçlü yön sağlıyor.
Zayıf yönlerde ise görsel sorunların sınırlılığı maalesef şu anki durumlar üzerinde biz Türkçe'yi seçiyor olmamızın sebebi de bu. Geometri, matematik gibi görsel ağırlık tabanlı olan soruların maalesef yapabilme durumunda değiliz. Fakat ileriki süreçlerde alfa geometri, az önce de açtığım bu yapay zeka sistemindeki algoritma temeline dayandıraraktan ileriki süreçlerde böyle bir proje geliştirme amacımız var. Fırsat kısmında da MEB'in örnek sorularını durdurması kısmında öğrenciler büyük bir açık içerisinde. Özel yayın evlerinin bu konuda çok büyük bir ilgisi olacağını düşünüyoruz. Çünkü sadece soru hazırlaması için 4 tane yayıncıyla görüştük. Fazla bir maddi yatırım yaptıklarını gördük. Bu noktada hem güçlü yön hem de fırsat olarak değerlendireceğimiz bir piyasa verisi bulunmakta. Tehdit kısmında ise veri gizliliği sorunu, müfredat değişikliğinin Türkiye standartlarının çok hızlı gerçekleşmesi ve rekabet yoğunlaşması dediğimiz bir ortam var olmasını şey yapıyoruz. Aynı zamanda özel yayın evlerinin hoşlarına gitmeyeceği durumunu da varsayaraktan belki bir karalama durumu da olabilir. Sonuç olarak akademik ve pratik öneminden bahsedecek olursam, bilimsel olarak temellendirilmiş bir ölçme değerlendirme projesi yapmayı planlamaktayız. Akademik temelimiz az önce de bahsettiğim, yukarıda da var olan tüm metodolojik biçimde entegre ederek LGS yüksek öneme sahip olan bu sınavı yapay zeka güvenilir bir biçimde kullanabilmeyi hedefliyoruz. Veri hazırlama süreci az önce de bahsettiğim gibi benim yürüttüğüm ve bu model doğruluğunun geçerliliği için temelini çok sağlam atmaya çalıştığım bir kısım. Türkiye'de uygulanabilirliğini zaten pilot uygulamalarda gördük. Bu vizyonu da devam ettirmek istiyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sunumum bu kadardı.